Merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlarınız olabilir aranızda. Nadir de olsa. Ben Aybüke Aktay. <laughs> Ben Aybüke Aktay. Merhaba. Bu karantina sürecinde çok sıkıldığımız için kardeşlerime dedik ki bir YouTube kanalı açalım. Çünkü benim böyle başımdan geçen abik gubik saçma sapan bir sürü olay var. Hani yaşarken komik olmayan ama şu an bence komik. Umarım siz de komik bulursunuz. Olaylar var. Dedim ki bunları anlatayım. Yani bu bir storytime videosu olacak. Bundan uzun zaman önce gidiyoruz. Ben şu an 23 yaşındayım. Ortaokul mezuniyetine gideceğiz. Böyle ergenlikteyim zaten. Böyle kendimle ilgili problemlerim var. Beğenmiyorum falan. Böyle elbise falan alırken deli gibi zorlanmışız. Nasıl güzel olacağım? Güzel olacak mıyım? İşte böyle aşırı bir çaba var ortada. Elbiseyi falan almışız. Mezuniyete gideceğiz artık. Mezuniyet balosuna. Plan şu şekilde. Bir gece önce çok yakın bir arkadaşım var. Onun evinde yatıya kalacağız. Ertesi sabah kahvaltıya gideceğiz kızlarla. Hep beraber kuaföre gittikten sonra da mekana gideceğiz. İşte gece kaldık, eğlendik, partiledik falan. Sabah oldu. İşte kahvaltı yapacağımız yere giderken biz bu taraftayız, şuraya geçmemiz gerekiyor. Ben üstün zekamdan ötürü Ego otobüsünün önünden geçmeye çalıştım ve öyle olunca haliyle arkadan gelen arabaları göremiyorsunuz. Çünkü Ego otobüsü bayağı büyük bir şey ya. Hani. Oradan tam geçiyorum, bir jip böyle çarptı bana. Ayağımdan geçti yani ve şu kolumun şurasını yüzdü tamamen. Ben başta ne olduğunu anlamadım. Ne oluyor ya falan diye böyle orta kaldırım var. Refüj mü deniyor? Oraya kadar yürüdüm böyle ayağımın tekini topallayarak. Kardeşim bağırıyor. Aybüke'ye ne oldu? Aybüke'ye ne oldu falan diye böyle çok psycho bir ortam var. Ben daha ayıkamadım durumun ne olduğunu. O sırada kardeşim annemi aramış. Demiş ki hemen gelin Aybüke'ye araba çarptı. Yahu desene ayağından araba geçti. Çok mühim bir şey yok. İyi falan. Herkes böyle aşırı bir telaşla gelmiş. Ben de ağlıyorum. Ama hani zannedersiniz böyle çok kötü bir şey olmuş gibi. Ama şey diye ağlamıyorum. Ayağımdan araba geçti veya ağrım var falan diye ağlamıyorum. Bugün mezuniyet vardı. Ben mezuniyete nasıl gideceğim? Mezuniyete gidemeyecek miyim diye. Deli gibi ağlıyorum. Annemler geldi. Ambulans falan çağırdık. Ambulanstan böyle bir tane çok yakışıklı bir ATT vardı. Bana şey falan dedi. Ama bak ağlama artık. Bizim de işimizi zorlaştırıyorsun falan dedim. <laughs> Tamam. <laughs> Tabii ağlamam. <laughs> Siz isteyin yeter. <laughs> Neyse hastaneye gittik. Artık alçıya alınacak. Dediler ki alçıya alırsan mezuniyete gidemezsin. Nedenini bilmiyorum ama gidemezsin dediler yani. Ben de ağladım. Hayır dedim, mezuniyete gideceğim bilmem ne. Ayağımı alçıya aldırtmadım. Böyle bir sargı bezi gibi bir şeyle sardırdık ayağımı. Ve eve geldik. Bizim evde 5. katta ve asla asansörümüz yok. Bu yüzden benim böyle Mahmut Hoca'nın Hababam sınıfını beklettiği gibi tek ayak üstünde zıp zıp çıkmam gerekiyor. Aslında gerekmiyor. Niye böyle bir düşünmedik yani hiçbirimiz. Çıktım 5 kat ama o ayağın sallanmaması gerekiyormuş. Yani sebebini bilmiyorum.
Şişer.
Şişiyormuş doktor kendisi. <laughs> Şişiyormuş. Bu yüzden de aşırı bir ağrım oldu. Ama böyle yani tahammül edemediğim bir ağrım oldu.
Böyle şey yapıyorum. İşte öleceğim falan zannediyorum. Sürekli ağrı kesici içiyorum ama hala da şey diye ağlıyorum. Ben mezuniyete nasıl gideceğim diye ağlıyorum. Neyse ağrım biraz azaldı falan. Annem dedi ki tamam Aybüke ağlama artık, sus. Hani yeter ki sus. <laughs> Hani git mezuniyete. Koltuk değneklerimiz var. Kullanmayı öğren git. Ama koltuk değneklerini kullanmak çok zor çünkü tek ayak üzerinde zaten dengede duramıyorum. Daha önce hiç koltuk değneği kullanmamışım. Bunun için de kardeşim iki ayakta çalışır vaziyette olduğu için deneme yapıyor. Şöyle mi atarsan daha rahat olur, böyle mi yaparsan daha rahat olur falan diye. En son o bana öğretti kendisi öğrenerek ve kısa mesafe çalışmaları yaptık. Çünkü hani tuvalete gitmeniz gerekiyor günün sonunda <laughs> bir şekilde. Tuvalete falan gidebilince evde çalışa çalışa tamam dedik gideceğiz. Ama hiçbir şeyden eksik kalmıyorum. Ojelerimi sürdüm, dedim kuaföre gidelim. Kuaföre gittik. İşte saçımı böyle at kuyruğu gibi bir şey yaptırdığımı hatırlıyorum. Bayağı güzeldi bence. Havalıydı yani. 13-14 yaşında olduğumu düşünülürse lülük yaptırmamıştım saçımı.
Lülük yaptıranlar da var.
Lülük yaptıran kardeşim lülük yaptırmıştı böyle. Unorthodox izlediyseniz orada böyle adamların var şuradan çıkan lülükleri, öyle öyle gelmişti mezuniyete. Neyse gittik, arabaya falan bindik. Orada şöyle bir neyse artık her şey yoluna girdi falan derken arabadan indim, kafamı çevirdim. Çalgan diye bir yer Çayyolu'nda, böyle bir tepede. Ama o kadar çok merdiven var ki çıkmam gereken. Stairway to Heaven. <laughs> Ve çıkamıyorum ve o zamanki en büyük korkum köpekler. Kafamı çevirdim, etrafta da köpekler var. Ben böyle arabaya geri yürüdüm. Ben geri gideceğim, gitmeyeceğim mezuniyete falan diye. Artık işte annem, babam, işte kardeşim, herkes yardım etti. Bir şekilde merdivenleri falan çıktım. Gittik mezuniyete. Yani bedeli ağır oldu. Çok fazla ağrım oldu ve yani ayağım şu kadar şişecekse bu kadar şişti. Çok fazla ağrı kesici falan içtim ama yine çok güzeldi. Mesela herkes halay çekmişti benim etrafımda. Ben de koltuk değneklerimle böyle dans etmiştim. Yani tekini kaldırıp dans etmiştim. Uhu diye. Bir tane de çok yakın bir arkadaşım vardı. Bunu da söylemezsem olmaz. Çok yakın bir arkadaşım vardı. Şey dedi bana. Aybüke, keşke böyle koltuk değneğine kıyafetinle uyumlu bir kurdele falan bağlasaydın. Olmamış böyle. Dedim hı hı. Benim gerçekten o günkü tek eksiğim koltuk değneğimdeki kurdelem zaten. Her şeyim tas tamam <laughs> onun dışında. Öyle yani. Bu da böyle komik. Umarım siz de komik bulursunuz. Bir anı. Eğer beğendiyseniz beni takip edip kanalıma buradan veya buradan hangisi bilmiyorum. <laughs> Şu taraftan abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.